Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bir duyurum var aslında. Duyuru videosu yapmak istedim. Şimdi kanalımız sağ olun var olun sizlerin destekleriyle arkadaşlar 1270 aboneye kadar çıktı, ulaştı. Ve de arkadaşlar bir duyurumuz var. O da üyeliklerimizin membership olayının kanalımızda açık halde olması arkadaşlar. Valla YouTube bu konuda bir video çekmem konusunda bir tavsiyede bulunuyor uyarı olarak. Ben de dedim çekeyim, yani bu üyelik müyelik mevzusu ne? Arkadaşlar üyelik en basit haliyle yayıncı kişiye yaptığınız bir çeşit bağış, destek tarzı bir şey. Ya şahsen bunu ben açıkçası makul düzeylerde tuttum. Böyle farklı farklı seviyelerde de yaptım. Ha ne avantajı var diyeceksiniz. Teknik olarak büyük bir avantajı da yok aslında. Ne oluyor onu da söyleyeyim. Kanalımızda ben böyle fırsat buldukça çekim yaptığım videolar varsa önden önden yüklemeye çalışıyorum. Bazen böyle 4-5 videonun bile yüklü olduğu oluyor. Bunları böyle planlıyorum. Mesela şu anda ayın 21'indeyiz arkadaşlar. Yarının pazar gününün videoları falan hazır yüklü. Şu anda mesela kanalımıza abone olan arkadaşlar, daha doğrusu üye olan arkadaşlar erken erişim yetkisine sahip. Bu şekilde videolarımıza erken erişime sahip oluyorlar arkadaşlar. Ha ayrıca neye sahip oluyorlar? Eski canlı yayınlarımızın tekrarlarına da sahip oluyorlar. Ha tabii onun haricinde bizim kanalımızda herhangi bir torpil vesaire öyle bir şeye yer yok tabii ki. Ama sağ olun var olun bu şekilde üye olup da destek olan arkadaşlar da var. Ya bu işin maddi boyutundan ziyade YouTube adına, algoritma adına benim için önemli arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz YouTube ne kadar ekmek o kadar köfte algoritmasıyla çalışan bir sistem inşa etmiş durumda şu an. Dünyada da Türkiye'de de böyle ve sizin ne kadar yorumlarınız fazla olursa, beğenileriniz fazla olursa, keza aynı şekilde kanala üye olan insan sayısı ne kadar fazla olursa YouTube o kadar fazla miktarda diyor ki bu adamın kanalı güzel bir kanal, ben bunu daha fazla insana önereyim, daha fazla insanın önüne düşüreyim diye şey yapıyor arkadaşlar. Yani bunun öyle bir katkısı var. Sonuçta şöyle düşünün, yanlış anlamayın. Atıyorum siz diyelim ki burada misal 10 liralık üye oldunuz değil mi? Ne oluyor? Bu paradan atıyorum YouTube bana da veriyor ama tabii ki büyük pastanın kendine de pay alıyor. Ha ne olmuş oluyor arkadaşlar? YouTube diyor ki tamam bu kanal bana para kazandırıyor, o zaman ben bunu daha fazla öne çıkartayım gibi bir mantığa da bürünüyor arkadaşlar. Haliyle maalesef algoritma adına böyle şeyleri açmak durumundayız. Ya bana kalsa gönül ister ki gerçekten şunu da kapatayım. Hatta şeyi de kapatayım. Monetization'ı falan da kapatayım. İnsanlar niye bizim videoları izlerken eğlenmek için izlediği kanalda reklam yesin ki? Kapatayım gitsin, reklam reklam olmasın. Ama öyle bir şey ki arkadaşlar, YouTube'daki eski kanalımızda onu biz tecrübe ettik çokça. Ya gerçekten insanlar reklam meklam görmesin, monetization'lar kapalı olsun dediğiniz zaman ne oluyor biliyor musunuz? YouTube diyor ki kardeşim bu adamın videolarından ben para kazanmıyorum. Ben bunu niye yeni adama göstereyim? Niye yepyeni insanlara göstereyim? Ya dünyanın en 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 faydalı, eğlenceli, hoş vesaire videosunu bile yapsanız, atomu bile parçalasanız YouTube'un gözünde anlamı yok. Niye? Sen YouTube'a para kazandırmıyorsan ya da işte YouTube'a bir teknik faydan yoksa, insan çekmiyorsan vesaire vesaire vesaire, YouTube'da diyor ki bu adamın kanalı benim için değerli değil, haliyle o zaman da ben bunun içeriklerini niye öne çıkartayım diyor. Velhasılı kelam arkadaşlar, üyelik mevzusunun da açıklaması şeysi budur. Destek olan arkadaşlara da geçmişten bugüne teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.